Güzel yüzlü şair, mavi gözlü dev Nazım Hikmet Ran. İlham veren hayat hikayelerinin 4. bölümünde romantik tarafıyla daha çok tanınmış olan Nazım Hikmet'in entelektüel tarafını izleyeceksiniz. İlk şiirini, Atatürk'le tanışmasını, Pablo Picasso'dan aldığı hediyeyi ve yoğun stresle geçen yaşam hikayesini dilim döndüğünce sizlere anlatmaya çalışacağım. Hadi başlayalım. 15 Ocak 1902'de havanın kurşun gibi ağır olduğu bir günde dünyaya geldi Nazım. Babası Hikmet Bey kendi babasının ismini vermek istedi. Hikmet Bey'in babası Nazım Paşa Selanik'in son valisiydi. Nazım ismini koyduklarında aile arasında dedesinin ve babasının ismini taşıması önerildi. Nazım Hikmet ismi ortaya böyle çıkmış oldu. Ama bu ismi yaşamı boyunca çok farklı isimlere değiştirmek durumunda kalacaktı. 4 farklı sahte isim kullanmak durumunda olacağı yıllar yakındı. Nazım Hikmet'in annesi Ayşe Celile Hanım ressamdı. Aynı zamanda Fransızca bilen, piyano çalan bir Osmanlı kadınıydı. Anne tarafından dedesi Hasan Enver Paşa yabancı dil eğitmeniydi. Nazım Hikmet yabancı dillere aşina olarak büyüyordu. İleride bu ona çok büyük katkılar sağlayacaktı. Su gibi Fransızca konuşmaya çok küçük yaşlarında başlamıştı bile. Fransızca o dönemin uluslararası diliydi, şimdiki İngilizce gibi. Nazım Hikmet'in kuzenlerinden birisi de şair ve oyun yazarı Oktay Fırat'tır. Hikmet Bey ailesini alıp Suriye'nin Halep bölgesine gitmeye karar verdi. Memuriyetten sıkıldığı için yeni bir iş kurma hayali vardı. Ama bu işte başarısızlık oldu. Halep'e gitmesi torun Nazım'a yaramıştı. Dedesi Nazım Paşa özgürlükçü bir düşünceye sahipti. Bu düşünceleri çocuk yaştaki Nazım Hikmet'i de etkilemişti. Feryadı Vatan isimli şiirini kaleme alıp bitirdiğinde tarihini 3 Temmuz 1913 olarak atmıştı. Henüz 11 yaşında yazdığı ilk şiirin dizeleri vatanın feryadını şu cümlelerle anlatıyordu. Sisli bir sabahtı henüz. Etrafa bürümüştü duman. Uzaktan geldi bir ses. Ah aman aman, sen bu feryadı vatanı dinle, işit, dinle de vicdanına öyle hükmet. Vatanın parçalanmış bağrı bekliyor senden ümit. Emperyalistlerin gözüne diktiği vatanın parçalanışını görüp anlamış ve henüz 11 yaşında bu şiiri yazmıştı. 1913'te Mektebi Sultani'de ortaokula başladığında geleceğin ilk Türk polisiye yazarlarından birisi olacak olan Ahmet Vala Nurettin ile tanıştı. Birçok konuda uyuştular ve sıkı bir dostluğun ilk adımları atıldı. Nazım Hikmet'in şiirlerindeki entelektüel tavrın temeli çocukluk döneminde dedesinin özgürlükçü karakteriyle atılmıştı. Takvim yaprakları 1921'i gösterirken Kurtuluş Savaşı'mızın o hareketli yıllarında Gazi Paşa'ya iki şairin kendisiyle görüşmeyi istediği haberi geldi. Zamanı çok dar olan Mustafa Kemal işlerini erteledi ve genç şairlere kapımız her zaman açıktır.
Buyursunlar diyerek Nazım'ı ve Vala'yı kabul etti. Mustafa Kemal'in gençlere söylediği ilk cümle ikisini de çok etkilemişti. Genç şairler bazen farklı konulara dalıp memleket meselelerinden uzak kalıyor cümlesini Mustafa Kemal'den duyduğunda Nazım'ın içinde fırtınalar kopmuştu. Üzüntüsünün ve merakının etkisiyle paşaya, "Paşam ne tür konular?" diye sorduğunda Mustafa Kemal tekrarladı. Millet meseleleri. Önemli olan bunlar. Hatta örnek vereyim, Mayakovski şiirleri gibi şiirler. Mayakovski için küçük bir parantez açayım. Fütürizm akımından etkilenerek entelektüel şiirler yazan Rus bir şair. Henüz 36 yaşında intihar ederek hayatına son vermeden önce Nazım Hikmet kendisiyle tanışma ve çalışma şansı bularak fütürizm akımından ciddi olarak etkilenmişti. Konumuza dönelim. Mustafa Kemal'le görüşmeleri sonrasında iki kafadar Rusya'ya gitmeye kafaya koymuştu. Sosyalizmi ve sol hareketi tam anlamıyla öğrenmek için Rusya o dönemin en önemli adreslerindendi. Rusya ile başlayan yolculukları Batum'a gitmeleriyle devam edecekti. Batum'da yaptıkları gözlemlemeler Nazım'ın bakış açısını daha da değiştiriyordu. Batum'da bir halk plajında ilk kez nudistleri gördüklerinde çok şaşırmışlardı. Nazım'ın o an aklına Anadolu'da gördüğü kocasını ırmaktan karşıya sırtında taşıyan kadın gelmişti. Bir konuşmasında Nazım o anları şu cümleleriyle anlatmış. Görüyor musun Vala? Anadolu kadını ne kadar güçlü. Muhtemelen kocası yatalak ve hasta. Onu ırmağın karşısına sırtında geçiriyor dedikten birkaç dakika sonra adam kadının sırtından inip önde yürümeye devam etti. Bu inanılmaz bir hayal kırıklığı yarattı bende. İşte Nazım'ın entelektüel şiirleri bu maceraların neticesinde ortaya çıkmıştı. Bu şiirlere değinmeden önce uluslararası savaş muhabirimiz Coşkun Aral'ın anlattığı şu anekdotu da paylaşmak istiyorum. Ünlü ressamlardan Pablo Picasso, dünyaca ünlü Guernica isimli anıtsal tablosunun eskizlerini Nazım'a göndermişti. Bu eskizler Nazım'ın Rusya'da müzeleştirilen evinde ofis olarak kullandığı odasında masanın üzerinde duruyordu. Nazım savaş karşıtı birisiydi. Guernica tablosunun anlamı ise tam olarak Nazım'a uyuyordu. Picasso Guernica'da İspanya İç Savaşı sırasında Nazilerin Guernica şehrini 28 bombardıman uçağıyla bombalamasını resmederek anıtsallaştırmış. 7.7 metre eni ve 3.5 metre yüksekliğindeki bu dev anıtsal tablo günümüzde Madrid'deki Reina Sofia Müzesi'nde sergilenmekte. Abidin Dino, Nazım Hikmet ve Vera Hikmet'in Paris'te bir otelde kaldığı günlerdi. Uzunca bir şiir olan ve Vera'ya atfettiği Saman Sarısı şiirini burada kaleme almıştı Nazım. Şiirin ortalarında Abidin Dino'ya şu cümlelerle sesleniyordu. Şiirin resimle ilk buluşması gibi bir andı. Şair Nazım, ressam Abidin'e şu dizelerle gönderme yapıyordu. Sen mutluluğun resmini yapabilir misin Abidin? İşin kolayına kaçmadan ama. Gül yanaklı bebesini emziren melek yüzlü anneciğin resmini değil, ne de ak örtüde elmaların, ne de akvaryumda su kabarcıklarının arasında dolanan kırmızı balığınkini. Sen mutluluğun resmini yapabilir misin Abidin?
Vera ile geçirdiği mutlu günler cümlelerine böyle yansımıştı Nazım'ın. Hayatındaki mutlu günlerin azlığını da hesaba katmadan edemiyorum. Abidin Dino ise harika bir şiirle Nazım'a cevap vermişti. Şiirin ismi Mutluluğun Resmiydi. Bu şiir tüylerimi ürpertiyor benim. O kadar anlamlı ki açıklama kısmında tamamını paylaşacağım sizinle. Bu iki sanatçının memleketlerine duyduğu hasretin, sürgünlüğün acısının yansıması adeta. Bir düş olurdu ayrılığımız anılarda kalan ve dolaşsaydık Türkiye'yi bir baştan bir başa, yattığımız yerler müze olmuş, sürgün şehirler cennet. İşte o zaman Nazım yapardım mutluluğun resmini. Buna ne tuval yeterdi ne de boya. Ve işte birçok yerde gördüğünüz sen mutluluğun resmini yapabilir misin Abidin hikayesi böyle var oldu. 1938 yılında, ki öncesinde de çok fazla dava açıldı kendisine ama beraat etmişti, orduyu ve donanmayı isyana teşvik suçlamasıyla 28 yıl 4 ay hapse mahkum edildi. Diz boyu karlı bir gece şiirinin ilk satırlarında şu cümlelerle anlatır o anları. Diz boyu karlı bir gece, sofradan kaldırılıp polis otomobiline bindirilip bir trenle gönderilerek bir odaya kapatılmakla başladı maceram. 12 yıldan fazla aralıksız hapis yattı. İstanbul, Ankara, Çankırı ve Bursa cezaevi arasında mekik dokuyordu. En verimli zamanları olarak kabul edilir Nazım'ın cezaevi yılları. Özgürlüğünden mahrum kaldığı 13 yıla yakın zamanda dünyaca tanınmasını sağlayan çok önemli yapıtlarını kaleme almıştı. En önemlilerinden birisi olan Kuvayi Milliye Destanı, savaşın gizli kahramanlarını, halkın ta kendisi olan kuvvacıları anlatır. Memleketimden İnsan Manzaraları isimli eseri Nazım'ın kaleme aldığı ve dünya üzerinde eşi benzeri olmayan bir eserdir. Nazım Memleketimden İnsan Manzaralarını kaleme alırken en büyük ve en mükemmel edebiyat şekli olduğuna inandığı şiirin sınırlarını genişletmeyi ve geliştirmeyi amaçlıyordu. Bu kapsamda 537 sayfalık Memleketimden İnsan Manzaraları eserinde röportaj, öykü, roman, senaryo ve tiyatroyu şiir kalıbına sığdırmayı başarmış, dünyada eşi benzeri olmayan bir başyapıtı tamamlamıştı. 15 Temmuz 1950 yılı Türk Edebiyatı için çok önemli bir tarih olarak geçer. Çünkü 15 Temmuz 1950 yılında saatler 14.30'u gösterirken Bursa cezaevinin kapıları bu sefer mavi gözlü devin özgürlüğü için açılıyordu. Dışarı attığı ilk adımlarında kardeşine şu cümleleri söylemişti. Heyecanım aftan değil, nihayet hakkımı alıyorum. Hakkımın bir kısmını da kaybederek sağlıyorum. Bütün sevincim dostlarıma, akrabalarıma ve her şeyden üstün tuttuğum özgürlüğüme kavuşmaktan ileri geliyor. Bu gece sırt üstü yatıp gökyüzüne bakacağım. Yıldızları, uçsuz bucaksız ufukları seyredeceğim. Hapisten çıktıktan sonra şiirinde hapiste geçirdiği yıllar ardından yazdığı şu cümle anlayana o kadar ağır geliyor ki.
Esirlikten dönmüşüm anacığım, kendi memleketimde düşman kalesinden. Bir düşman gibi yargılanıp içeri atıldığında, özgürlüğünden mahrum bırakıldığında sadece ve sadece savaş ve emperyalizm karşıtı yazıları ve özgürlükçü düşünceleri suç gösteriliyordu. Yalnızlık hiç istemediği bir şeydi. Dizelerinde çok defa bahsi geçer. Diz boyu karlı bir gece şiirinde yalnızlıkla baş edişini anlattığı şu cümleleri muazzam bir betimleme yeteneğini de aynı zamanda gözler önüne seriyor. Akla yalnızlık geliyor. İlki 76 gün sessiz düşmanlığında üstüme kapanan kapının, sonra saç bir geminin baş altında 7 hafta. Lakin yenilmedik. Kafam ikinci bir insandı yanımda. Aynı şiirde kendisine hüküm giydirenleri bir eşyaya benzetiyordu. Bir tek kaygıları vardı hakkımda hüküm okunurken heybetli olmak. Değildiler. İnsandan çok eşyaya benziyorlardı. Duvar saatleri gibi ahmak, kibirli ve kelepçe, zincir filan gibi hazin ve rezildiler. Görüldüğü üzere hapse mahkum edilmesine rağmen kalemi keskinliğinden hiçbir şey kaybetmemişti Nazım'ın. Nazım 15 Temmuz'da hapisten çıktığında onun yanında olanlardan birisi de Münevver Andaç'tı. Münevver Andaç bir çevirmendi. Nazım'ın birçok şiirini Fransızcaya çevirmesiyle ve Orhan Pamuk'un da eserlerini Fransızcaya çevirmesiyle tanınır. Münevver Andaç'la evlendi ve tek çocuğu olan Mehmet Hikmet Ran dünyaya geldi. O sevincini hapisten çıktıktan sonra şiirinde anlattığı sırada ruhu ve entelektüel karakteri baskın çıkıp cümleyi bitirememesine ve de birkaç gün sonra başka şekilde yazmasına sebep olmuştu. Yavrum, yavrum öldürülmesin istiyorum 20 yaşında, oğlan olursa cephelerde, kız olursa sığınaklarda gece yarıları. Yavrum, kız olsun oğlan olsun, kaç yaşında olursa olsun düşmesin istiyorum hapislere. Güzelden, haklıdan, barıştan yana diye. Fakat malum, kızım yahut oğlum, gecikirse suların ışıması dövüşeceksin ve hatta ve hatta kısmından sonra 3 nokta koyup ölebileceksin diyeceği yerde kalemini bırakmış, birkaç gün sonra şu dizelerle şiirine devam etmişti. Yani haylice müşkül bir zanaatmış bizde bugün babalık zanaatı da. Oğlu Mehmet'in doğumunu aynı şiirin 4. bölümü olan doğum kısmında anlatırken yine mutluluğu kursağında kalmış bir vaziyette dünyanın dört bir yanındaki savaştan muzdarip çocuklara değinmişti. Anası bir oğlancık doğurdu bana. Bir oğlan, masmavi kundağında yatan bir nur topu. 3 kilo ağırlığında. Benim oğlan dünyaya geldiği zaman çocuklar doğdu Kore'de. Sarı ay çiçeğine benziyorlardı. MacArthur kesti onları, gittiler ana sütüne bile doyamadan. Benim oğlan dünyaya geldiği zaman çocuklar doğdu Yunan zindanlarında. Babaları kurşuna dizilmiş. Bu dünyada ilk görülecek şey diye demir parmaklığı gördüler. Benim oğlan dünyaya geldiği zaman çocuklar doğdu Anadolu'da. Doğar doğmaz bitlendiler. Kim bilir kaçı sağ kalır mucize kabilinden. Bu dizilerde görüldüğü üzere Nazım bir evladının olmasına bile tam anlamıyla sevinemiyor. Çünkü dünya üzerinde savaştan etkilenen çocukların acısı o kadar ağır basıyor ki Nazım en mutlu olabileceği anlarında bile mutluluğunu yaşayamıyor. Karakteri buna müsaade etmiyor.
Nazım Hikmet'in ilham veren hayat hikayesini anlattığım videonun ilk bölümünü burada sonlandırıyorum. İkinci bölümle tekrar karşınızda olmak dileğiyle videoyu Nazım Hikmet'in sevdiği dizelerini bana gönderen sevgili arkadaşlarımın ve saygıdeğer büyüklerimin mesajlarıyla sonlandırıyorum. Gözlerine bakarken güneşli bir toprak kokusu vuruyor başıma. Bir buğday tarlasında ekinlerin içinde kayboluyorum. Sevgili Serenay Karaman gönderdi Nazım'ın güzel gözlerine bakarken şiirini. Sonra sen de ölünce kavanozuma gelirsin ve orada beraber yaşarız. Bu güzel dize Ben Senden Önce Ölmek İsterim şiirinden ve sevgili Aysu gönderdi. Bu memleket bizim. Kısa ve öz bir şekilde sevgili Onuray gönderdi bu dizeyi Nazım'ın Davet şiirinden. İçimizde mis kokulu kızıl bir gül gibi duruyor zaman. Ama bugün cumaymış, yarın cumartesiymiş. Çoğum gitmişti, azım kalmış, umrumda değil. Saygıdeğer büyüğüm Cengiz Güven, Vera için şiirinin bu son dizelerini gönderdi. İnsanların kanatları yok, İnsanların kanatları yüreklerinde. Saygıdeğer büyüğüm Sevil Akkaya bu şiiri gönderdi. Nazım Hikmet'in Dört Güvercin şiirinin son kısmı. Katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum.